Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir lineer cebir sorusu çözeceğiz. Hatta bu soru KPSS ÖABT 2024'te lise matematik öğretmen adaylarının girdiği sınavda soruldu. Zaten arkada ÖSYM yazısını görüyorsunuz. Şimdi bu soruyu bu arada bu şekilde paylaşıyorum. Yüksek ihtimalle bu yasak. Bu sebeple kaldırmam gerekebilir sonrasında. Ama amacımız burada asla soruları ifşa etmek değil. Sadece öğrencilerin ve insanların faydasına sunmak, bir çözüm oluşturmak. Bunu da söylemek isterim. Şimdi A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere bu matris eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B toplamını soruyor. Arkadaşlar biz burada ilk matrisin karesini alalım. İkinci matrisin kübünü alalım. Zaten göreceksiniz güzel gelecek bunlar. Sonra birbirlerine çarpalım. Sonrasında da sağdaki matrise eşitleyelim. A'yı B'yi bulalım. Keyfimize bakalım. Şimdi A ve B'nin pozitif tam sayılar olduğunu da unutmayalım. Şimdi ilk matrisin karesini alalım. Matris çarpımını biliyor olmalıyız bu soruyu yapabilmek adına. İlk matrisin karesi demek aslında bu matrisle kendisini çarpmak demek. Gençler bu matrisle kendisini çarptığımız zaman ne gelecek? Biliyorsunuz ki buradaki satırı sütun yapıp buradaki sütunla çarpıp aslında topluyoruz bir bakıma, yani matris çarpımının tanımından dolayı. Buradan gençler 1 gelecek. Yan taraftan 2A gelecek. Sonrasında 0 gelecek. Sonrasında da ne gelecek gençler? 1 gelecek. Yani bu matris çarpımını yaptığımızda bu matrisi elde ettik. O halde benim ilk burada söylediği kare matris, kare matris derken yani matrisin karesi bu arkadaşmış. Güzel. Şimdi yandaki arkadaşın da bir bakalım. Gençler 1 bölü 1 A 0 1 matrisin aynısı burada var. 1 B 0 1 bu sefer. O halde ben bunu 3 defa çarpacağım. Karesini zaten biliyorum. 1 2B 0 1. Bunu bir kez de kendisiyle çarpalım matrisin. Aynı şey. Çünkü zaten bu karesi demek. Bu buradan biliyoruz. Buradan ne gelecek gençler? Buradan yine 1 gelecek. Buradan yine tahmin edeceğiniz gibi 3B gelecek. Burası 0, burası 1 gelmiş olacak. Bu arkadaşı da bulmuş olduk güzel bir şekilde. Şimdi bu iki matrisi de çarpalım diyor yani. Bu iki matrisi de birbirleriyle çarpalım diyor. Bu iki matrisi birbiriyle çarptığımız zaman ne gelecek bize? Burası 3B, şurası 0, şurası 1 çarpı 1, 2A, 0, 1. Doğru mu? Hayır, doğru değil. Çok pardon. Yerleri ters. Çok önemlidir gençler. Matris çarpımında yerler çok önemli. Yani eğer A ve B iki matrisse A çarpı B ile B çarpı A birbirine eşit olmak zorunda değil reel sayılardaki gibi. Bu sebeple soru farklı çıkabilir. Lütfen sıraya önem gösterin. Şurası 3B, şurası 0, şurası 1. Soru gidiyordu vallahi. Şimdi bu matris çarpımını yapalım. Gençler burası 1 gelecek. Şurası 3B artı 2A gelecek. Şurası 0 gelecek. Şurası 1 gelecek. Ve bu matrisin neye eşit olduğunu söylemiş. Soruda 1, 12, 0 ve 1 olduğunu söylemiş. Peki.
O halde matris eşitliğinin tanımı her eleman aynı konumdaki, aynı koordinattaki elemanla eşit olacak. Yani bu 1'e, burası A1 1 ya, o da A1 1 ile eşit. Burası A1 2, burası da A1 2 ile eşit olmak zorunda. O halde aslında 3B artı 2A'nın 12 olduğunu söylemekten başka bir iş yapmıyoruz burada. Gençler burada işte eğer A ve B reel sayılar deseydi bunun sonsuz tane çözümü olurdu ama pozitif tam sayı dediği için burada bizim pek de bir olasılığımız yok aslında baktığımızda. Ne gelecek gençler? A'nın 3, B'nin 2 olduğunu söyleyebiliriz. Ya da A6, B0, B4, A0 olabilirdi ama bu sefer pozitif tam sayı tanımına uymuyordu. Bunu söyleyebiliriz. Bunu yaptıktan sonra da artık A artı B'nin 5 olduğu rahat bir şekilde görülmüş oldu. Şunu diyebilirsiniz. Hocam bunların ayrı ayrı küplerini hesaplamaktansa bu zaten 5. kuvvet şeklinde yazamaz mıyız? Cevap hayır, yazamazsınız. Çünkü A ve B farklı değişkenler olduğu için önce karesini sonra kübünü hesaplayıp bir de soldan ve sağdan çarpmanız lazım. Yani o sıra da çok önemli. Bu sebeple 5. kuvvetini almaya kalksaydınız aynı sonuç çıkmazdı. Hani her şey simetrik ya, burada A var, burada B var gibisinden. Ama bu özel bir matris zaten. Hani şuna baktığınız zaman hani 1, x, 0, 1 matrisi özel bir matris. Eğer bunun n'ninci kuvvetini almaya kalkarsanız size verecek n bir pozitif doğal sayı olmak üzere burası 1, burası nx, burası 0, burası da 1 olacak. Hani belki bu eşitliği kullanarak bir şeyler çıkarabilirsiniz ama gerek yok. Yani zaten 2 ve 3. kuvvetler birbirini çok basit kuvvetler yani. Kısacası çarpmak o kadar zor olmasa gerek. Bu şekilde eşitleyip A artı B'yi 5 bulmuş olduk. Bir sıkıntımız da kalmadı umarım. Evet, güzel bir matris sorusuydu. Lineer cebir sorusuydu. Bir sonraki videoda da görüşelim. Bu matris sorusu bu arada neyi kazanımı neyi ölçüyor? Bir matris çarpımını biliyor musun? İki matris eşitliğini biliyor musun? Bu soruyu bunu ölçüyordu aslında. Güzel de bir soruydu bence. Neyse, daha da fazla lafı dolandırmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.